Üçüncü Dünya Savaşı ihtimalinin ortamı gerdiği şu günlerde Türkiye masada. Böyle değil, böyle hiç değil ama böyle. Rusya, Ukrayna Savaşı'nda gördüğümüz Bayraktar T B iki altı buçuk metre uzunluğunda, on iki metre genişliğinde kanatlara ve sadece yedi yüz kilogram ağırlığa sahip. üç yüz kilometre yarıçaptaki bir kapsama alanından kontrol edilebilen T B iki, yerden sekiz kilometre yükseklikte, saatte iki yüz yirmi kilometre hızla hareket edebiliyor. T B ikiyi silahlarla donatıp savunma amaçlı ya da sensörlerle donatıp keşif amaçlı kullanabiliyoruz. A B D'nin Türkiye iki bin on dörtte İHA satışını durdurmasının ardından üretimine başlanan Bayraktar T B iki on bir ülke tarafından kullanılıyor. Rakipleri arasında F yirmi ikinin üreticisi Lockheed Martin de var. Ancak T B ikinin yeni modeli T B iki S doğrudan TürkSat uydularıyla, yani daha geniş bir alanda kontrol edilebilecek. Bu da rakiplerine kıyasla en önemli avantajı olacak. Yıl olmuş iki bin yirmi iki. Her ne kadar topla tüfekle savaş görsek, dördüncüsünün taşla olacağını konuşsak da en azından bugün için güvendiğimiz bir savunma gücümüzün olduğunu biliyoruz.